bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Rumlar tarafından okul olarak yaptırılan bina daha sonra balıkçı okulu olarak kullanıldı. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında ilçede Menzil Hastanesi adıyla hastane olarak kullanılan tarihi binada Çanakkale Savaşı'nda yaralanarak gemilerle Erdek'e getirilen askerlerin tedavisi yapıldı. Yine bu hastanede hayatını kaybeden askerlerse bugünkü Erdek Şehitliği'nde toprağa verildi. Savaşın sona ermesinin ardından bin dokuz yüz yirmi üç yılında okula dönüştürülen bina karma mektep olarak tekrar eğitim ve öğretime açıldı. Bina tarihi içerisinde bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Merkez İlkokulu, bin dokuz yüz altmış iki yılından sonra da Atatürk İlkokulu adını aldı.
Bunların üzerine.
bin dokuz yüz seksen üç yılında yaşanan depremde hasar gören okul boşaltıldı. bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen altı yıllarında onarılan okul bin dokuz yüz seksen yedi yılında yeniden açıldı. iki bin yedi yılında Atatürk İlköğretim Okulu'nun yeni yerine taşınmasının ardından tarihi bina boşaltıldı. iki bin on iki yılında hazırlanan tadilat projesi çerçevesinde onarılan bina, iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim döneminden itibaren İmam Hatip Ortaokulu olarak hizmet vermeye devam edecek.